Alakalı bir soruyla daha karşınızdayım. Hangisi dolaylı tümleç, özne ve yüklem şeklindedir denmiş. A şıkkından başlayalım. Bir ögedir yüklemim. Ne bir ögedir? Cümleyi meydana getiren bölümlerden her biri bir ögedir. O zaman bu da öznem, bu da yüklemim oldu. A şıkkı değil. Temel ögemiz olan yüklem yapılan eylemi veya yargıyı taşır. Yapılan eylemi veya yargıyı taşır yüklemim. Ne? Temel ögemiz olan yüklem. O da o zaman bu da öznem oldu. Bursa'da değil. Özne yükleme sorulan ne kim sorularıyla bulunur. Bulunur yüklem. Kim? Özne bulunurmuş. Özne öznem oldu. Nasıl? Yükleme sorulan ne kim sorularıyla. O zaman zarf tümlecim oldu. Bulunmaz yüklemim. Peki nerede bulunmaz? Edilgen çatılı cümlelerde. O zaman bu dolaylı tümlecim. Peki ne bulunmaz? Nesne bulunmaz. O zaman bu da öznem. Doğru cevabım Denizli oldu. Şimdi D, D'nın olduğu yerlere zaten dikkat edin. Büyük ihtimalle oralar dolaylı tümleç olur.